Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kahveli aromasına, ipeksi kremasına hayran kaldığımız, misafirlerimize de ikram etmekten de keyif aldığımız tiramisu'yu bir de tart kalıbında deniyoruz. Tiramisu tart için gerekli olan malzemeler: Kekimiz için 2 adet yumurta, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kakao, 2 çay bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya kullanacağız. Ve ilk olarak kekimiz için karıştırma kabına 2 adet yumurta ve 1 çay bardağı toz şekeri alalım. 5 dakika beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Unutmayalım, ne kadar çok çırparsak kekimiz o kadar güzel kabaracaktır. Önemli püf noktalarından biridir bu da. Ve önemli bir püf noktası daha söyleyeyim sizlere. Yumurtalarımız mutlaka oda sıcaklığında olsun. Ve şimdi üzerine 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip 1-2 dakika daha çırpalım. Ve elenmiş 2 yemek kaşığı kakao, 2 çay bardağı un, 1 paket vanilin ve 1 paket kabartma tozunu hepsini eleyelim. Bütün malzemelerimizi de ekledikten sonra iyice tekrardan bütün malzemelerimizi karıştıralım.
Şimdi elimle tart kalıbımı yağlıyorum. Her yerini şöyle güzel bir şekilde yağlayalım ki isterseniz siz un da serpebilirsiniz. 2-3 dakika buzdolabında da bekletebilirsiniz. Ve iyice yağladıktan sonra kek harcımızı dökelim. Ve şimdi kek harcımızı boşaltalım. İyice. Ve şimdi birkaç defa şöyle hava kabarcıklarını alalım ve kekimizi fırınımıza koyalım. 180 derece 25-30 dakika kadar pişireceğiz. Ve şimdi hazırlamış olduğumuz tart kekimizi fırınımızın içerisine yerleştirdik. Ve şimdi pişmeye bırakıyoruz. Tenceremizin içerisine 1 adet yumurta sarısı, 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un ve 2,5 su bardağı süt ekleyeceğiz. Ondan sonra 1 paket vanilya ve 2 yemek kaşığı labne ekleyeceğiz. Şimdi muhallebimizi yapıyoruz. Sütümüzü de ekledikten sonra iyice bütün malzemeleri karıştıralım. Ve ocağımızın üstüne alalım. Pişirmeye bırakalım. Şimdi muhallebimiz oldu. İçerisine 1 paket vanilya ekleyelim ve karıştıralım. Ondan sonra da 2 yemek kaşığı kadar labne ekleyeceğiz. Ve şimdi muhallebimizin içerisine şöyle 2 yemek kaşığı Labne ekleyelim ve karıştıralım. Kekimizi fırından çıkardık. Şimdi biraz soğumasını bekledik. Şimdi ters çevirelim ve anında hemen sizlerin önünde kekimi açıyorum. Videoda hiç duraklatma yok. Şimdi kekimizi bir güzel bir yemek kaşığı granül kahve ve yarım su bardağı ılık su ile kahve yaptım. Şimdi kekimizi ıslatacağım. Ondan sonra da hazırlamış olduğumuz muhallebimiz burada. Labneli. Bakın burada gördüğünüz gibi kaynar kahvemiz. Şimdi her yeri ıslanacak bir şekilde kahvemizi döktük. Ve şimdi muhallebimizi, bakın ne kadar pürüzsüz bir kıvamda olduğunu şöyle görebilirsiniz. Labneniz yoksa mascarpone peyniri de kullanabilirsiniz. Şöyle iyice her yere değecek bir şekilde her yere sürdük ve şimdi buzdolabına koyacağız. Ondan sonra da kakao ile üzerine serpeceğiz. İsteğe göre kahve de koyabilirsiniz. Ben ikisini karışık olarak koyacağım. Mutlaka denemelisiniz. Un eleğimizde birazcık Türk kahvesi ve kakao ekleyip bütün her yere gelecek bir şekilde yayıyorum. Ve tiramisumuz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.